Bu eğitim filminde <clears throat> yüzey ile kes komutunu inceleyeceğiz. Ön düzleme bir sketch açıyorum. Gelip bir dikdörtgen çizdim rastgele. Bunu katı hale çevirdim. Şuradan biraz boyunu da büyütelim. Katı hale çevirdim. Ve diyorum ki bu düzleme bir sketch aç ve bir spline çiz. Buradan spline'ımı çalıştırdım. Ve sen gel diğer yönde bir sonrakine kadar veya her şeyin içerisinde. Gördüğünüz gibi bir yüzey oluşturdum katı içerisine. Diyorum ki yüzey ile kes. Hangi yüzey ile keseyim? Bu yüzey ile. Aşağıdakileri mi keseyim? Yukarıdakileri mi keseyim? Diyorum ki ben bu yüzeyin yukarısında ne varsa kes ve onaylıyorum. Gördüğünüz gibi yüzey ile bir katıyı kesmiş oldum.